Bugün Kerem'le birlikte ikinci deneyişimiz güzellik yarışmacısı oynayacağız.
Birinci bölümü çektik, atacağız.
Atacağız da arkadaşlar yani birincisini olmadı pek. Kerem ne yapıyorsun Allah aşkına? Sabah.
Video tekrar kapanacak. Onun için bir bölüm sadece.
Yarı yarıya. Yani. Şimdi ne yapacağız? Kerem ne yapacağız şimdi?
Kendine okul süresi.
Okul mu yapacağız?
Okula gidiyormuş gibi yap. Bir. Hayır ya, ben kara değilim. Ben okula gideceğim. Ben okuldan kaçacağım. Ben gelmeyeceğim.
<laughs> Ben de. Kişi benimle aynı saçı yapmış.
Ben gülmeyen yüz yapacağım. Sinirliyim okula gittiğim için.
Ben de. Arkadaşlar, ağır çekim gücü. Ağır çekim şu an oluyor bende.
Boran sus. Ben okula gitsem gitsem.
Benim formam böyle olacak. Yakıştı. Yakıştı. Ama hiç güzel değil. Bu benim karakterim bitti. Okula gidiyorum. Çanta. Çantam. Okul forması yoktu bende. Çantamı giyinemedim daha. Çanta, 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 çanta. Arkadaşlar çanta. Arkadaşlar çanta. Arkadaşlar çanta. Arkadaşlar çanta. Arkadaşlar çanta. Çanta yok.
Çanta yok. O zaman bitti. Ama ben sonuncu olacağım arkadaşlar kesin. Arkadaşlar ben kesin sonuncu olacağım.
Çanta nasıl yok? Çanta olmaz, almak zorunda.
Ben kesin sonuncu olacağım ya.
Yo, çanta var.
Hani nerede?
Arkana şey koyduğun yerde.
Ben nerede yok ya?
Ama ben çanta yerine kaykay koydum.
Ama çanta koyman gerek.
Ben çantası takmam.
Ben de takmıyorum o zaman.
İnekler takar.
İnekler mi? İnek nereden çıktı yahu? Tamam, bunlar yeter.
Kızgın olmam lazım.
Ağır çekim. Ağır çekim gücü. Ağır çekim gücü. Ağır çekim gücü. Şurada. Artistim lan ben. Herkes bana saygılı. Gözlüğü çıkartayım ya da.
Bak.
Selam. Selam.
Bak bu benim.
Selam kardeşim. Ne yapıyorsun? Çanta bile takmışsın. Çantamız nerede? Hadi bay bay, benim de bitti. Benim karakter bitti vallahi. Okula gidiş.
Niye ilk onlar başlıyor? Ben niye başlamıyorum?
Evet. Ne alaka? Hiç bilemedim.
Hiç güzel değil.
İyi.
Ben okula böyle gidemem.
Ben de gidemem. Okula gidemem, o yüzden çanta bile takmadım. Arkadaşlar. Ya bunlar ne? İyi. İyi.
Heh, okula böyle gidilebilir.
İyi.
2 yıldız hak ediyor.
Çantası vardı.
Ondan değil ben. Ondan var. Ben de
Oo, bot çok kötü. Ben okula böyle gitmem.
5 5 5.
Bir yıldız. Bir yıldız.
Hayır. 5.
Bir yıldız.
Ya Kerem.
Bir yıldız.
Ya kesin 5 verdin göstermiyorsun.
Hayır, bir yıldız.
Yemin et.
Bir yıldız bak.
Bakayım. Hayır.
Tekrar. <laughs> Şaka şaka 5 verdim, 5. Abi o da bir oluyor. Elim bire kayıyor Murat. Aha ben.
5 5. 5 5 ama biraz değişik. Okula böyle gidilmem. Gitmem. Bir.
Tit. Öleceğim. Bir yıldız. Hay.
Allah'ım yarabbim.
Okulda kızlar.
<laughs> Ama sanki ne yapıyor söyleyeyim mi? Sanki müzik, sanki canavar okuluna gidiyor.
3 yıldız hak etti.
Canavar okuluna gidiyor sanki.
Kerem S80.
İşte Kerem Komiser. Bu benim adım ki.
Ben böyle gitmem. Böyle gidilemez.
Arkadaş. Geliyor.
Kuyrukla gidemez.
Bitti galiba.
Galiba. Evet, bitti. İşte sonuçlar tabii ki de ben.
Lan! Ben de üçüncü <laughs> olmuşum.
Kadın.
Ya Allah.
Yaka.
Okula öyle gidilmez ki pembe giyinmiş.
Bu kadar bence arkadaşlar, bu kadar yeter.
Arkadaşlar ben üçüncü oldum. Kerem kaçıncı oldu?
Ay, bakayım.
Oradan bakılmıyor.
Buradan en...
Hayır, oradan bakılmıyor. Buradan, buradan. Kerem. Kerem bak buradan bakılıyor. Ben üçüncüyüm. Sen
Hani neredesin?
Kerem 80 sen misin? Kerem 80.
Hayır, sen neredesin şu an?
Şu an ben buradayım kapının önünde. Kerem 80 sen misin bu arada? Kerem.
Hayır, Lirox benim. Dördüncüyüm.
Hadi arkadaşlar ve bay bay.
Hayır hayır, bitti bitti, kapat. Kapat kapat. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.